Şu güzel ülkede tatlı tamlı yaşamak var iken niye üzülelim, niye kırılalım, niye değişelim ki? Şu mutlu, güzel günler herkes için hayırlı uğurlu olsun diye. Böyle bir şeyin olması halkımız için, bizim için çok güzel bir şey oldu yani. Bekliyoruz yedi seneden beri e, boşu boşuna. Ya bilmiyorum ama tabii ki yani insanlar sevindi, ihtiyaçları var. E güzel oldu yani. Ben zaten on beş senedir bekliyorum. on beş senedir, <laughs> on üç sene, on dört sene oldu bekliyorum. Yani tabii çalışacağız, devam edeceğiz yani. Zaten insanlar birbirine destek verirse, devlet millet bir arada olursa güzel olur. Yoksa hiçbir şeyin tadı olmaz yani. Sabahleyin herkes hakkını ediyor buraya. Mesela ben de bilinçsizce öyle bir şey yaptım. Sabahleyin erkenden gideyim, işimi halledeyim. Bir geldim ta yola çıkmış. Yani herkes anında akın etmesin. Ya bir gün sonra olur, bir gün sonra alırsın yani.
Çok güzel bir şey. Herkese tavsiye nasip olsun. Bayağı bir burada kalabalık yok. Gayet mutluyuz yani. Erken gelmemek lazım. Ben saat onda geldim, gayet seyrekti böyle.
Ben yarım saat oldu geleli. Şu anda işte forumlarla uğraşmaya çalışıyoruz. Hayırlısı neyse olsun artık hepimiz için. Karışık çünkü yani içeriden başka deniliyor, görevliler başka söylüyor, haberlerde başka söyleniyor. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sorduk sadece, birisi dedi ki iş yerinden çıkışını alıp buraya geleceksin dediler, formu gösterip. Başkasına sordum, o da diyor buradan diyor oraya kağıt vereceksin, barkod alacaksın, ondan oraya gideceksin diyor. Ötekine soruyorum, iş yerinden kağıt getireceksin diyor, çıkış aldığına dair kağıt diyor. Hani öyle kaldık, ne yapacağız bilmiyoruz. Az önce barkod almaya gittim, önce form doldur dedi. Öyle barkod vereyim dedi. Tam doldurdum, arkadaşlar işte görüştük. Öyle yani.
Hiçbir prosedüre, bilgiye sahip değildik. Ee, S S K kurumu masa açmış buraya. Form doldurulacak. Bu formlar içeriye verilecek. Oradan fiş verilecek sıra numarasına göre. O fişler iş yerine verilecek. Emeklilik işlemleri inşallah başlayacak. Ya sabah sıkışmaya da gerek yok. Zaten kazanılmış bir hak var. Yani böyle hücum etmenin birçok mantığı yok. Hani üç gün geçer, beş gün geçer, on gün geçer, on beş gün geçer. Yani bu zaten kazanılmış bir hak. Bu eninde sonunda hani bunun iptali söz konusu değil. O yüzden hani insanlarımız yoğunluk yapmasın. Daha rahat formunu doldursun. İşlemlerini rahat rahat yapsın. Çalışmaya devam edeceğim inşallah. Tabii ki iş yeriyle konuşulacak, oturulacak. Ee, bir heyecan derken tabii yani şaşkınlık da var. E, güzel de bir şey. Ee, Allah hayırlı şekilde bütün emeklilere yemek nasip etsin.
Heyecanlıyız, mutluyuz. Ee, ben e, E Y T'liydim ama normal süremi doldurdum. Ee, Ağustos ayında emekli oldum. Şimdi hanımın e, doksan yedi öncesi, e, şey doksan dokuz öncesi işte onun şeyini formunu doldurduk. İyi oldu yani. Sadece formu doldurduk. Ben daha önce doldurdum biliyorum. Yani bir sorun yok yani, bir problem yok. Gayet iyi. Geleli aşağı yukarı yarım saat oldu.
Her şey tamam. Güzel, sevinçliyiz.
E, hak sahibiyiz yani. Bu. Mutluyuz. Allah razı olsun. E, sabah bir geldim, öğrendim. E, sorun yok. Şimdi formumuzu doldurup vereceğiz işleme. E, bunu dolduracağız eksiksiz bir şekilde. E, ondan sonra zaten e, buraya vereceğiz yetkililere. Ondan sonra e, iş yerimiz çıkışımızı yapacak. Artık hemen mi başlayacağız? İş yerinde görüşeceğiz. Üç gün sonra mı, on gün sonra mı, bir ay sonra mı? Çalışmamız lazım. E, sağlığımız, e, ömrümüz olduğu sürece çalışmak zorundayız yani. Daha yaşımız da genç. E, sonuçta çalışacağız yani. Yani bu bir ailemize, evimize ek bir gelir. Hak etmişik. Yıllardan beri çalışmışık tabii ki bunları, bunun gününü, şeyini doldurmuşuk. Mutluyuz, sevinçliyiz yani.